Fenerbahçe'nin lakabı neden Sarı Kanaryalar biliyor musunuz? Aranızda mutlaka bilenler vardır ama bilmeyenler de çok. Bu lakabın kökeni 1940'lı yıllarda sahada adeta kanatlanan bir kalecinin hikayesine dayanıyor. 1930'ların sonu, 40'ların başıydı. İstanbul'da tribünler tıklım tıklım doluydu ve Fenerbahçe kalesinde genç bir kaleci vardı. Cihat Arman. Sarı renkteki kazağıyla dikkat çekiyordu Cihat Arman. Her gelen topa cesurca atlıyordu, 90'dan topları çıkartıyordu. İnanılmaz refleksleriyle seyircilerin ağzını açık bırakıyordu. Bu etkileyici performansı sayesinde ona bir ünvan takılmıştı. Uçan kaleci. Ama tarihe geçeceği ünvan bu değildi. 1940'lı yıllardan kalma bir takım fotoğrafında Cihat Arman'ı hemen fark ediyorsunuz. Arka sırada sarı kazağıyla gözümüze çarpıyor. Dönemin kalecileri genellikle koyu renk formalar giyerlerdi. Ama Cihat Arman sarı renkli kaleci kazağını tercih ediyordu ve bu sayede hemen taraftarların dikkatini çekiyordu. Tabii taraftarların dikkatini çekmesinin sebebi sadece kazağı değildi. Yaptığı akrobatik kurtarışlar o kadar estetik ve başarılıydı ki, yüksek toplara o kadar çevik uzanıyordu ki sanki sahada kanatlarıyla uçan bir kuşa benziyordu. İşte tam bu noktada 1939 yılında yapılan bir maçta çataldan bir top çıkardı ve tribünden bir taraftarın sesi yükseldi. "Kanarya" diye bağırdı. O günden bugüne bir taraftarın seslendirdiği bu kelime, bir kalecinin taşıdığı bu ünvan Fenerbahçe'nin sembolü oldu. Bu lakap o kadar beğenilmişti ki Cihat Arman'ın lakabı olmaktan çıktı ve bütün takımın, sonra da Fenerbahçe Kulübü'nün ünvanı haline geldi. Yakın zamanda da Fenerbahçe'nin ünvanının Kadıköy Boğası ya da Boğa olarak değiştirilmesi çokça gündeme geldi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? FenerbahçeSözlüğü devam edecek. Yorumlarınızı bekliyoruz.